Merhaba arkadaşlar, coğrafya dersine hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizle birlikte TYT konularına başlamış oluyoruz. Dersimizin konusu doğa ve insan. Bildiğiniz gibi TYT coğrafya konuları 4 ana ünite içerisinde yer alıyor. Bu üniteler doğal sistemler, beşeri sistemler, küresel ortam, çevre ve toplum üniteleridir. Birazdan işleyeceğimiz doğa ve insan konusuyla birlikte doğal sistemler ünitesine giriş yapmış olacağız. Şimdi gelin hep birlikte doğa ve insan konusuyla beraber TYT hazırlığımıza başlayalım. Doğa ve insan konusunun en önemli kavramı elbette ki doğa ve insan etkileşimidir. Peki buradaki en önemli iki kavram hangisidir? Doğal çevre ve doğal unsur. Gelin hep birlikte bunların ne anlama geldiğini ele alalım. Tüm canlıların ilişkilerini sürdürdükleri ve karşılıklı etkileşim içinde bulundukları ortama doğal çevre denirken, doğal çevrede kendiliğinden bulunan ve insan müdahalesi olmaksızın oluşan her şeye doğal unsur denir. Hava, deniz, akarsu, dağ, ağaç doğal unsura birer örnektir. İnsan yaşadığı yörenin iklim, yer şekilleri, bitki örtüsü gibi doğal koşullarından etkilenir. Dünyada doğal koşullar çok farklılık göstermektedir. Bu farklılığa bağlı olarak insanların beslenme, barınma ve giyinme şekilleri, karakterleri, kültürel özellikleri ve fiziki görünüşleri de değişmektedir. Ekvatoral bölgede yaşayan insanlar tropikal meyvelerle beslenirken musonlar Asya'sındaki Çin ve Hindistan'da yaşayanlar için pirinç temel besin maddesidir. Orta kuşakta 4 mevsim görüldüğü için farklı besin maddeleri tüketilmektedir. Kutba yakın yörelerdeki insanlar kar ve buzdan yapılma olan iglo evlerde yaşarken, ekvatoral bölgede yaşayanlar ağaç ve çeşitli bitkilerden evlerini yapmaktadır. Kurak ve yarı kurak bölgelerde yaşayan insanlar ise barınaklarını topraktan gerçekleştirmektedirler. Kutuplara yakın ya da çok yüksek yerlerde yaşayan insanlar havanın soğuk olmasından dolayı kalın giysiler giyerlerken, buna karşılık sıcaklığın yıl boyunca yüksek olduğu ekvatoral bölgede ise insanlar ince kıyafetleri tercih etmektedir. Orta kuşakta 4 mevsim yaşandığı için insanların giysi değiştirme ihtiyacı oldukça fazladır. Sevgili arkadaşlar, az önce bahsetmiş olduğum gibi orta kuşak, kutup kuşağı, ekvatoral kuşak, buralar nerelerdir? Genel hatlarıyla size ön bir bilgi vermek istiyorum. İlerleyen konularımızdan iklim bilgisi dediğimiz bir konumuz var ve bu iklim bilgisi konusunda daha ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Ancak burada ben genel hatlarıyla birlikte sıcak kuşak neresidir, orta kuşak neresidir, kutup kuşağı neresidir genel hattıyla göstermek istiyorum. Arkadaşlar, buradaki dünya haritamızda belirtilmiş olan bu siyah çizgi 0 derece ile ifade edilir ve burası ekvator çizgisidir.
Ekvator çizgisinin 30 derece kuzey, 30 derece güneyinde yer alan bu kuşağa sıcak kuşak, tropikal kuşak adı verilir. 30 derece kuzey, aynı şekilde 30 derece güney, 60 derece kuzey ve yine aynı şekilde 60 derece güney enlemleri arasındaysa orta kuşak yer almaktadır ki bizim ülkemizde burada yer alır. Biz de bir orta kuşak ülkesiyiz. 90 derece kuzey, 90 derece güney. Bu enlemler arası ise kutup kuşağıdır sevgili arkadaşlar. Gelelim bir diğer konumuza, insan-doğa etkileşimine. Doğal olaylar insanların beşeri, ekonomik ve sosyal faaliyetlerini önemli ölçüde etkiler. Bu nedenle insan ve doğa sürekli etkileşim halindedir. Doğa insanı etkileyebildiği gibi insan da doğayı etkilemektedir. Yani insanla doğa arasında karşılıklı etkileşim söz konusudur. Bu etkileşim önce insanın doğadan etkilenip ona bağımlı olmasına, sonra insanın doğal koşullara adapte olmasına ve en sonunda insanın doğayı değiştirip dönüştürmesine yol açmaktadır. Örnek sorumuza bakacak olursak, doğada kendiliğinden bulunan ve oluşumunda insanın etkili olmadığı unsurlara doğal unsur denir. Buna göre numaralandırılarak verilen unsurlardan hangileri doğal unsur değildir? Numaralandırılarak verilen öncüllerimize baktığımızda bir numarada denizler. Arkadaşlar denizler doğal bir unsurdur. 3 numarayla verilen delta ovaları, bu da bir doğal unsurdur. Bu arada bir parantez açmak istiyorum. Delta ovası ne demektir? Ne anlama gelmektedir? Arkadaşlar akarsular aşındırma ve biriktirme faaliyeti yaparak dünyayı şekillendirir. Akarsuyun en son aşınımının gerçekleştirmiş olduğu yer ise deniz ve okyanuslardır. Deniz ve okyanuslara aşındırmış olduğu alüvyonları, yani küçük toprak parçalarını getirip biriktirir. Akıntının çok fazla olmadığı sığ bölgelerde biriken bu toprak parçaları zamanla bir kıyı ovasına dönüşür. İşte buna biz delta ovası adı veriyoruz. Ve bu da doğal bir oluşumdur. Ancak 2 numaralı öncülde verilen maden ocakları insanların kendi ekonomik faaliyetleri için gerçekleştirmiş oldukları bir unsurdur. O yüzden bu doğal bir olay değildir. Doğru cevap seçeneğimiz yalnız 2, yani B seçeneği olacaktı.
Gelelim konumuzun biraz daha derinlemesine, yani içeriğine doğru girmeye. İnsanın doğaya bağımlı olması. İnsanlar yaşamlarını sürdürebilmek ve temel ihtiyaçlarını karşılamak için doğaya bağımlıdır. Dünya üzerinde ılıman kuşak uygun iklim koşulları nedeniyle yoğun nüfuslanmıştır. Çöller, kutuplar, yüksek dağlık alanlar ise yerleşme için pek uygun yerler değildir. Soğuk iklim bölgelerinde evler kalın duvarlarla inşa edilir. Ayrıca bu yörelerde ulaşım zordur ve ekonomik faaliyetlerse kısıtlıdır. Engebe ve yükseltinin fazla olduğu yerlerde pek çok ekonomik faaliyet gibi tarımsal üretim de güçleştiği için insanlar daha çok düzlük alanlara yerleşmeyi tercih etmektedir. Mezopotamya medeniyetlerinde yerleşim verimli topraklar ve su kaynaklarının yakınında gerçekleşmiştir. Yerleşmenin az olduğu engebeli yörelerde tarım ve ulaşım gibi ekonomik faaliyetler gelişmez. Yol yapım maliyetleri oldukça fazladır. Kısa mesafelerde sıcaklık çok fazla değişir. Aynı anda farklı iklim özellikleri görülür. Tüm bu olumsuzluklara rağmen dağlık alanlar kış turizmi, hidroelektrik enerji üretimi ve hayvancılık için uygun koşullara sahiptir. Deprem, sel, tsunami, çığ gibi doğal afetler can ve mal kayıplarına yol açarak insan yaşamına etki etmektedir. Sorumuza bakacak olursak, sıcaklık koşullarının yıl içinde az değiştiği yerlerde insanların giysi değiştirme ihtiyacı azken, çok fazla değiştiği yerlerde insanların giysi değiştirme ihtiyacı fazladır. Buna göre haritada gösterilen numaralandırılmış bölgelerden hangisinde insanların giysi değiştirme gereksinimi en azdır? Sevgili arkadaşlar, sorumuzun açıklama kısmına bakacak olursak eğer, sıcaklık koşullarının yıl içinde az değiştiği yerlerde insanların giysi değiştirme ihtiyacı da azdır. İşte bu bilgi bize aslında çözümü veriyor. Yukarıdaki haritada numaralandırılarak verilen alanlara baktığımızda 3 numarayla gösterilen alan ekvatoral bölgedir. Ekvatoral bölgede yıl içinde sıcaklıklar pek fazla değişmez. Bu sebepten dolayı yıl içerisindeki sıcaklıkların fazla değişmemiş olması bu bölgedeki yaşayan insanların giysi değiştirme gereksiniminin de en az olmasını sağlamıştır. Peki diğerlerine bakacak olursak arkadaşlar, 1 numarayla gösterilen ve 4 numarayla gösterilen alan orta kuşakta yer almaktadır ve bildiğiniz gibi orta kuşakta 4 mevsim belirgin görülür. Bu sebepten dolayı 1 ve 4 numarada yıl içerisinde ilkbahar, yaz, sonbahar, kış 4 mevsim belirgin olarak yaşandığı için, yani yıl içerisinde sıcaklık farkları belirgin olarak değiştiğinden dolayı giysi değiştirme ihtiyacı oldukça fazladır. 2 ve 4, 5 numarayla gösterilen alanda yer alan bölgelere baktığımızda ise yine aynı şekilde ekvatordan uzaklaşıldığını ve sıcaklık farklarının 3 numaraya göre daha fazla değiştiğini söyleyebiliriz. Ve böylelikle 2 ve 5 numarada da insanların giysi değiştirme gereksinimi daha fazladır. Kısaca 3 numarada yer alan ekvatoral bölgesinde yıl boyunca sıcaklıklar çok fazla değişmediği için giysi değiştirme gereksinimi de en azdır. Bu sorumuzda ise sevgili arkadaşlar, doğal koşullarla insan arasında etkileşim vardır. Yer şekilleri insanın yaşamasını ve faaliyetlerini etkileyen doğal faktörlerden biridir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde yer şekillerinin etkisi yoktur deniyor sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki şıklarımızı tek tek ele alacak olursak eğer, yıl içerisinde 4 mevsim koşullarının yaşanması bu orta kuşakta yer almanın meydana getirmiş olduğu bir özelliktir. Yani iklimin. Kısa mesafelerde sıcaklık değişmesinin yaşanması yer şekillerinin bir etkisidir. Hidroelektrik enerji potansiyelinin fazla olması da eğimin fazla olması, akarsuyun hızlı akması ve böylelikle hidroelektrik potansiyelinin fazla olmasına neden olmuştur. Yani yer şekillerinin. Kayak turizminin gelişmesi de yine yüksek ve sıcaklığın 0 derecenin altına inmesiyle birlikte yer şekillerinin ortaya çıkartmış olduğu bir özelliktir. Yaylacılığın gelişmesi de yine yüksek alanlarda yer alan plato bölgelerindeki gelişmiş olan bir ekonomik etkinliktir ve bunun da oluşmasında yer şekilleri etkili olmuştur. Az önce de belirtmiş olduğum gibi yıl içerisinde 4 mevsim koşullarının yaşanması orta kuşakta yer almayla ilişkili, yani iklimin ortaya çıkarmış olduğu bir etkidir. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz A seçeneği olacaktı sevgili arkadaşlar. Şimdiki konumuz ise insanın doğaya adapte olması. İnsanlar yaşadıkları yerin doğal koşullarına ayak uydurmak, yani adapte olmak zorundadır. Yaşadıkları ve yere uygun kıyafetler giyinir, ürünler eker, ekonomik faaliyetlerini ve konutlarını yaparlar. Doğaya uyum sağlayan insanlar günümüzde geri dönüşüm faaliyetlerini yaygın olarak yürütmektedir. Arazi kullanımı bilimsel verilere göre yapılmaktadır. Mera alanları ıslah edilmektedir. Islah etmek, temizlemek demektir. Mera alanı, otlak alanı demektir sevgili arkadaşlar. Bataklık ve göller korunmaktadır. Organik tarıma önem verilmektedir.
Sorumuza bakacak olursak, aşağıdaki aylık ortalama sıcaklık ve yağış grafiklerine sahip yörelerin doğal koşulları göz önüne alındığında hangisinin deniz turizmi olanaklarının daha fazla olacağı savunulabilir deniyor. Öncelikle sorumuzun çözümüne başlamadan evvel sorunun içeriğinde verilen deniz turizmi olanakları dediğine göre o halde yaz dönemi sıcaklıklarının fazla olmasını beklemeliyiz. Artı yaz dönemi bulutluluğun da az olduğu bir yer olmalıdır. O halde aşağıdaki şıklarımıza baktığımızda A şıkkında sıcaklık değerlerine bakacak olursak 0 santigrat derecenin altında geçen dönemin oldukça fazla olduğunu söylemeliyiz. B şıkkına baktığımızda zaten yıl boyunca sıcaklıklar 0 derecenin altındadır. Burada da deniz turizmi olanakları fazla olmayacaktır. C seçeneğine baktığımızda sevgili arkadaşlar 0 derecenin altında geçen bir dönem vardır. Ama diğerlerine de bakalım. D seçeneğinde 0 derecenin altına inmemiştir, olabilir. E seçeneğine baktığımızda yine 0 derecenin altına girmemiştir. Bu da olabilir. Peki cevabımız C mi, D mi, E mi? Hangisidir? Öncelikle C seçeneği olamaz. Çünkü sıcaklıklar yılın belirli bir döneminde sıfırın altına inmiştir. Yaz dönemi sıcaklıkları da 20 dereceye kadar ulaşmıştır. Bu deniz turizmi olanağının fazla gelişeceği bir yer olamaz. Peki D seçeneği mi, E seçeneği mi, hangisi? D seçeneği de olamaz. Çünkü sıcaklık uygun olsa bile yağışlar, burada gösterilmiş olan şu kutucuklar var ya arkadaşlar, bunlar yağışı ifade eder ve gökyüzünün kapalı olması, bulutlu olmasını ifade etmektedir. O halde yaz dönemi kapalı olan yerlerde de deniz turizmi gelişmeyecektir. Bu sebepten dolayı D seçeneğini de eliyorum. E seçeneğine baktığımızda ise tipik bir Akdeniz iklimidir. Sıcaklık koşulları oldukça fazladır. Özellikle de yaz döneminde ve yaz dönemi de yağış almaz ve gökyüzü de açıktır. Bu sebepten dolayı deniz turizmi olanakları daha fazla olacaktır. Doğru cevap seçeneğimiz E'dir. Gelelim diğer sorumuza. Doğal unsurların dünyadaki dağılımı insan yaşamı ve faaliyetleri üzerinde doğrudan etkilidir. Çok sıcak bölgede yaşayan insanların giyim ve ekonomik faaliyetleriyle çok soğuk bölgede yaşayan insanların giyim ve ekonomik faaliyetleri birbirinden oldukça farklıdır. Buna göre haritada numaralanmış alanların hangisinde doğal koşulların etkisiyle insanların giydiği kıyafetler daha kalın ve yaptığı ekonomik etkinlikler daha sınırlıdır deniyor. Arkadaşlar, yukarıdaki haritada numaralandırılarak verilen yörelere baktığımızda Ekvatordan kutba doğru gidildikçe sıcaklık ortalamaları düşecektir. Bu durum giyinilen kıyafetlerin daha kalın olmasını, ekonomik etkinliklerin de daha sınırlı olmasını sağlayacaktır. Kısaca 4 numarayla gösterilen alan ekvatordadır ve sıcak bir yörede yer almaktadır. 1 ve 2 numara da yine ekvatora yakın bir alanda yer almaktadır ve yine sıcak bir alanda yer almaktadır. Bu sebepten dolayı giyinilen kıyafetler daha ince olacaktır. Bu sebepten dolayı bu alanlar olamaz. 3 numaraya baktığımızda orta kuşakta yer alırken 5 numaraya baktığımız alan kutup kuşağı yani soğuk kuşakta yer almaktadır. 3 numara 5 numaraya göre daha sıcak orta kuşakta yer aldığı için buradaki kıyafetler de daha ince olacaktır. O halde doğru cevap seçeneğimiz 5 numarayla gösterilen kutup kuşağında yer alan 5 numaradır. Hem daha kalın kıyafetler hem de yapılan ekonomik etkinlikler daha sınırlıdır. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz E olacaktı. Şimdi gelelim hep birlikte insanın doğayı değiştirmesine. Günümüzde bilim ve teknolojik gelişmeler sonucunda doğal çevrenin insan üzerindeki etkisi azalmış, insanlar hızla doğal çevreyi değiştirmeye, dönüştürmeye başlamıştır. İnsanın doğada yaptığı bu değişikliklerin bazıları doğaya zarar verirken, bazıları ise doğayla uyumlu olduğu için yararlıdır. Bu nedenle yaptığımız tüm faaliyetlerde doğanın korunmasına duyarlı olmalıyız. Barajlar ve sulama kanalları yapılmakta, yollar, köprüler, tüneller, kanallar, viyadükler yapılmakta. Japonya ve Hollanda gibi ülkelerde deniz doldurularak arazi kazanılmaya çalışılmakta, maden ocakları işletilmekte, termik santrallerde ve barajlarda enerji üretilmektedir. Ormancılık faaliyetleri, tarla açmak ve yerleşmek için ağaçlar kesilmekte, tarım alanları imara açılmakta, hava, su kaynakları ve topraklar kirletilmekte, atık sorunu da yaşanmaktadır. Sorumuza bakacak olursak sevgili arkadaşlar, doğa ve insan karşılıklı olarak etkileşim halinde yer almakta. Doğa insanın bütün faaliyetlerini etkiler. Aynı zamanda insan da yaptığı faaliyetlerle doğayı etkilemiş olur. Buna göre insanın doğa üzerindeki etkisine aşağıdakilerden hangisi örnek olarak verilebilir deniyor. Arkadaşlar sorunun köküne lütfen dikkat edelim. İnsanın doğa üzerindeki etkisine. Şimdi gelin hep birlikte şıklarımızı tek tek ele alalım.
A seçeneğinde Alaska'da ulaşımın kızaklarla yapılmış olması bölgenin iklim karakteriyle ilişkilidir. Sıcaklıklar yıl boyunca 0 santigrat derecenin altında yer aldığı için toprak donmuş ve üzeri kar örtüsüyle kaplanmıştır. Bu durum Alaska'daki ulaşımın kızaklarla yapılmasına olanak sağlamıştır. Kanada'da kağıt ve kereste üretiminin fazla olması Kanada'daki bitki örtüsü yoğunluğunun ve buna bağlı ormanlık alanların geniş yer kaplamasıyla ilişkilidir. Yani doğanın insanı etkilemesi. Engebeli yörelerde tarım yerine hayvancılığın yapılması ise yer şekillerinin sağlamış olduğu bir etkendir. Yani yine doğal koşulların. Ekvatoral bölgede tropikal ürünlerin üretilmesi burada yaşanılan ekvatoral iklimin ortaya çıkartmış olduğu bir sonuçtur. Yani yine doğanın insanı etkilemesidir. Ancak E seçeneğine baktığımızda sanayileşmeyle beraber insanların kentlere göç etmesi ise tam tersine beşeri faaliyetlerin beşeri faaliyetleri etkilemesiyle ilişkili bir durumdur. Yani burada verilen sanayileşme doğal bir oluşum değil, beşeri bir oluşumdur. İnsanların kendilerinin oluşturmuş olduğu bir oluşumdur. Kentlere göç etmesi yani nüfuslanması da beşeri bir olay sonucunda ortaya çıkan diğer bir beşeri olaydır. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz E olacaktı. Bu sorumuza bakacak olursak sevgili arkadaşlar, insanların yaptığı üretim, dağıtım ve tüketim faaliyetleri üzerinde doğal faktörlerin etkisi görülür. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğal faktörlerin üretime olan etkisiyle açıklanamaz deniyor. Gelin hep birlikte şıklarımızı tek tek ele alalım sevgili arkadaşlar. A şıkkında debisi yüksek akarsulara hidroelektrik santrallerin yapılması. Arkadaşlar, akarsularda debinin yüksek olması ne demektir? Kısaca açıklamak istiyorum. Debi, akarsuyun herhangi bir kesitinden saniyede geçen su miktarına debi adı verilir. Eğer bir akarsu hızlı bir şekilde akıyorsa, yani debisi yüksekse hidroelektrik santraller üzerine kurulabilir ve böylelikle enerji üretimi gerçekleştirilebilir. Yani A şıkkında gerçekleştirilen bir üretimdir. Doğal faktörlerin üretime etkisidir. Ilıman bölgelerde tersanelerin gelişmiş olması. Ilıman bölgeler sizin de bildiğiniz gibi sıcaklıkların çok yükselmediği, sıcaklıkların da eksi değerlere inmediği bir alandır. Ilıman kuşak, ılıman bölgelerde tersanelerde gerçekleştirilen demir çelik üretimine bağlı olarak yapılan gemilerin üretimleri bu alanda elbette ki doğal koşullara bağlıdır ve üretimi etkilemektedir.
Kalkerli arazilerde çimento fabrikalarının kurulması. Bildiğiniz gibi çimento üretiminde kireç taşı kullanılmaktadır. Kalkerli arazilerde de elbette ki kireç taşı oldukça fazladır ve bu alanda çimento fabrikalarının kurulmasına netice vermiştir. Yine bu alanda da üretime etkisi söz konusudur. Yıkanmış topraklarda çay ve fındık tarımının yapılması da yine çay ve fındık tarımının yapılabilmesi için en uygun koşuldur ve üretime etkisi söz konusudur. E şıkkına bakacak olursak sevgili arkadaşlar, bu alanda akarsuyun araziyi aşındırıp düzleştirmesinden dolayı ırmak boylarına yol yapımı daha kolay olduğu için doğal faktörlerin üretime değil ulaşıma yani dağıtıma etkisi söz konusudur. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz E olacaktı. Evet, bu sorumuza bakacak olursak yeryüzünün en uzun su tüneli aşağıdaki denizlerden hangisinde bulunmaktadır deniyor sevgili arkadaşlar. Şıklarımıza baktığımızda Kızıldeniz, Baltık Denizi, Çin Denizi ve Karadeniz. Arkadaşlar, yeryüzünün en uzun su tüneli Manş Tüneli'dir ve Manş Denizi'nde yer almaktadır. Peki Manş Denizi nerede yer almaktadır? Manş Denizi İngiltere ile Fransa arasında yer alır. Manş Tüneli İngiltere ile Fransa'yı denizden birbirine bağlayan, Fransa ile İngiltere ortak yapımı bir demiryolu tünelidir. Manş Denizi'nin hemen tabanından geçerek İngiltere'ye kadar ulaşmaktadır. Arkadaşlar, bu tünelin uzunluğu yaklaşık 50 kilometreye kadar uzanmakta ve 1994 yılında yapılan İngiltere-Fransa ortak yapımıdır. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz C. Manş Denizi olacaktı.